Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün Survivalcraft serimizin 5. bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son evimize bir aşağı doğru chest odası inmiştik. Yani chest demeyeyim de Cobblestone'e ihtiyacımızı karşılamak için şey yapmıştık. Videoyu dondurmam gerek, annem çağırıyor arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi ben madene indim. Yine o arpa buğday bulduğum yere gittim. Buğday bulduğum yere. O madene yine girdim. Diamond buldum. Dörder tane dört balta, iki kürek, kılıç yaptım. Bayağı bir diamond buldum. Demir de buldum. Demirler de duruyor hala. Bakır, turuncu mu kırmızı ne onu bilmiyorum. Ondan buldum. Ama ben videonun hatırlarsanız başlangıcında demiştim ki ilk 5 bölüm Survival oynayacağız. 2 bölüm Creative'de oynayacağız demiştim. O iptal oldu arkadaşlar. Ne yapacağım? 2 bölüm videoları gelecek. 2 bölüm gelmeyecek. 2 bölüm sonra normal bir şey gelecek. İşte bu da evimizi yapmıştık burada böyle. Devam ediyorum arkadaşlar. Dondurmak zorunda kardeşim odaya girdim. İşte bunları yapmıştık. Bugün sizlerle evimizin etrafını kurtlar falan girmesin diye çit döşeyeceğim. Bunun için olan şeyler, bakın işte aldım bunları. 10 tane diamond'um var hala. Allah kahretsin. Şunu koyayım ben bir. Dolu. Küreğimi koyacağım. Baltamı koyacağım. Neyim olsun? Aa, bir tane chest varmış. Chestler çok küçük bu oyunda ya.
Sen oyna, ben oynamam mı?
Arkadaşlar sesler gelir. Bunun için özür diliyorum. Şimdi neyimi koysam? Şunu koy. Şu iki tanesini o yere kalsın. Şunu koy. Şu tırnağımı koyayım. Şu tahtamı koyayım. Ondan sonra şu tahtamı alayım. Ondan sonra diamond'ımı koyayım. Şu 9 tane de burada varmış. Bunu alayım. Stone'larını kalsın. Şu stickleri birleştireyim. Tamamdır. Şimdi what, ne oluyor lan? Hoş. Şimdi bir tane balta. Şunu şuraya, şunu şuraya. Bir tane kılıç. Bir tane kürek daha yeter bize. Şöyle stone'umu alayım. Şunu kırayım ben. Tamam. Şunu şöyle, şunu şöyle, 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 şunu şöyle. Şeyler yap. Çıkart aynen ben dışarı. Ben yukarı çıkayım, yukarıda yatayım, burası güvenli değil.
Devir yattık ya. Öyle kardeşim yanına yani sesler gelirse kusuruma bakmayın. Bunun için sizden özür diliyorum. Uyu ya yeter. Uyandık. Şimdi geldi işimiz. Ben şuraya gideceğim. Aşağı kazmam. En son buraya maden böyle bir yer kazmıştık. Şimdi buradan bayağı bir 3 tane kazacağım. Bayağı bir etrafı çevirmemiz için. Bir yandan da ağaçın o yapraklarını keseceğim. Çünkü arkadaşlar hayvanlar onu bazen ağaç sanıyorlar. Onu kapatacağım. Üstünü, altını ve üst köşelerini. Onları böyle şey yapacağım işte. Dayayacağım. Hayvanlar da herhalde gelmezler artık ağaç sanıp. Her diyor. Deneyeceğim. Şöyle. 38 bir 40 vardır. Çıktı bir 40'lık. Şuraya bir tane meşale koyayım. Ne oluyorsunuz siz? Diamond da bayağı bir şey yarıyor ha. Bu oyunda Diamondlar da güçlü arkadaşlar. Bayağı bir gücü çok çabuk bitmiyor. Pocket Edition'da çabuk bitiyor. Bakalım bir kırklık daha çıksın. Bir kırk daha çıkaracağım. 18, 19, 20, 23, 25, 27 çıkacak. 27. Burada 27 çıktı. Görüyorsunuz 24 tane çıktı ya. Ola ha. Hatta 28 tane çıktı var anasını. Şimdi 43 tane, 31 tane çıkması lazım. 33 olmuş ya. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Şunları da koyarsam tamamdır. Şunları da kıracağım. Allah bari. Biraz da stone'um var. Çok da harcamak, çok da kırmak istemiyorum. Kaç oldu? Hatta bir tane de fazla geldim. Şimdi yukarı çıkalım. Şu toprağı alalım. Merdiven de yapacağım buraya. Fakat işte Allah'ım ya.
Bu köpek benim evin önünde mi? Nerede ya? Çıktı. Hemen şöyle arkadaşlar, bunu mesela arkadaşlar bunu böyle basılı tutuyorsunuz böyle su yapıyor size. Böyle bana bir 20'lik lazım. 20 tane bu bana yeterli olur. Şimdiki merdiven yapacağım ben. Nasıl yapıyorum merdiven ya? Böyle sticklerden yapıyordu. Böyle miydi ya? Böyle hatırlıyorum sanki. Böyle değil. Şimdi iki tane sessiz ol. Böyle mi acaba diyeceğim de böyle arkadaşlar. Böyle yapılıyor merdiven. Fakat işte bize stickimiz yok. Şu iki tane alayım ben. 4 tane hemen altıları hemen stick harcayayım. 12 tane stick. Umut sessiz ol. Allah yanlış şunu koy. Şunu şuraya şöyle. 3 4 5 6 mı? Oluyor. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya, şunu şuraya. 4 tane daha oldu. Merdiven herhalde şimdi yarar mı? Merdivenimi aldım yana. Burada bir merdiven oldu. Şimdi şunları şöyle iki tane yeterli olacak. Şöyle bunu alıyorum. Hemen şunu şurada koyayım. Böyle güzel oldu. Şimdi elime sürümü alayım ben. Şurası saldırmazlar ya.
Arkadaşlar bu suru demişimdir belki. Bu kurtlardan korunmak için yapabilirsiniz. Giremiyorlar fakat sadece kurt girebiliyor. Kurtların bir yeteneği mi var, ne var? Geceleri bunlar kurt adam oluyor arkadaşlar. Bu yüzden içeri girebiliyor. Bunun için işte ben böyle bir sur yaptım korunmak için geceleri. Sadece sesleri geliyor. Hemen şöyle yapıyorum. Çünkü yapacağım. Bitti. 32 tane. Herhalde yeter yani. İkinci katını yapıyorum çünkü.